Hadi be. Arbalete bana. Vay be. Vay be. Vay be. Full Rush serisi demek ha. Tamam. Kendine dikkat ediyorsun kardeşim. İbrahim. Sakin. Sakin sakin. DP'den DP'yi alayım ben. Şurada bir tane gördüm. Bot. Geleceksen gel kardeşim. Kardeşim ben. Muhittin! Bana bir yolluk yap. Bir şeyler verebilecek var mı?
Hayırdır? Of. Sakin sakin sakin. Gel. Gel kardeşim gel. Merak etme. Her şey benim elimde, gel. Sakin ol kardeşim. Ecrin, ne yapıyorsun? Çılgınlar gibi rushlıyorsun. Benim arabama kim sıkıyor başka? Ecrin bak, drop'u kaçırdım senin yüzünden. Adam vardı orada. Bot muydu adam mıydı? Tamam. Şöyle ben bir uzaklaşayım şuradan. Oyun bitti ya. Ne oyun oynuyorsun kardeşim? Ne oluyor burada? Sanki şurada biri daha vardı. DP'li kardeşim. Tamam, evdesin, gördüm. Sakin ol. Sana bir bomba deneyeceğim. Oo. Al kardeşim, geldi. Yakala. Hadi be. Al bunu. Şaka mısın?
Kardeşim benim, şunu al. Peki. Hadi be. O botu kimse vurmasın abi. Bak geliyorum. Nerede benim arabam? Şu kalan 4 kişiyi de ben vurayım ya. Gözünüzü seveyim. Bot nereye gittin? Tamam, yerimiz güzel. Botu vurmamız çok iyi oldu. Şu kalan 3 kişiyi bekliyorum. Evet. Kardeşlerim benim. Sen kendine çok dikkat ediyorsun. Ne o kaçmalar öyle? Yakışıyor mu sana? Sana hiç yakışıyor mu hareketler? Hiç yakışıyor mu? Ne yapacaksın şimdi? Ben şöyle gideyim. Sen ne yapıyorsun sen? Abdo adamına burada sıkıyorum zaten. Sen niye daha o tarafa bakıyorsun kardeşim ya? Allah yardım etsin ya. Vay be. Hayal de gerçek oldu. Kalan adamları ben vurayım dedim. Ben vuracağım galiba. Ecik otlanalım ya Abdo'dan. Kardeşim benim neredesin?
Göster kendini. Bu şekilde anlaşamayız seninle ama bak. Ama şimdi çıkacaksın ortaya. Aha, güzel. Ulan bir bombam yok be. Gel gel hadi gel, tamam. Alan gelecek bak, öleceksin. Alana öleceksin. Lütfen gelir misin kardeşim? Ağzını aç, gözünü yum bak. Gerisi bende. Mermiler direkt ağzında. Mermiler seksin, bu alemde teksin kardeşim benim. Kendine çok dikkat et.